Arkadaşlar bugün Göktuğ bizlere Spider-Man oynayacak. Bakalım nasıl geçecek. Niye bu beni başa almış ki? Ben burada çok geçmiştim ileri.
Pete, scale of one to ten. How we doing?
Ten for generating spectacle, one for minimizing destruction. Tomorrow's Bugle headline's gonna be a doozy.
Worst thing out of this is a bad headline. I'm gonna count us lucky. Oh, crap, crap, doing her bad. Pete, this is starting to feel real bad, man.
Don't think like that. I'm going to stop him. As long as we work together. Speaking of, mind giving me a hand up here?
Yeah. Yeah, I got you. Okay, Pete. Yeah, I got this.
Take it away.
Oh, wait, that's wrong.
Hang on tight, tiny spider!
Hey,
Göktuğ, ben bunda tam on beşinci bölüme gelmiştim. Niye bana böyle yaptı ki? Ta on beşinci bölüme geldim ben.
Thank you.
Arkadaşlar bu arada daha farklı şeyler de oynayacağız.
You know you're ruining Christmas, right?
The last six Christmases I was locked behind thirty feet of steel. I intend to enjoy this one.
Göktuğ bana bir şey söyle. Bu gerçek YouTube kanalım mı yoksa annenin fotoğraf yeri mi?
Too easy.
Gerçek
Maybe he's a weak-minded.
Ne alaka?
Menace! A feckless, treacherous, unhinged.
Ben alarmları kurtarıyoruz burada. Ben Alex, Alex. Ne takip ediyor? Hayır.
Hey, Mom.
Kaçırdım.
Yeah, coconut milk.
Hep böyle oluyor ama.
Ben deniyorum arkadaşlar. Şimdi Göktuğ çekiyor. Uzun zamandır oynamadım ama.
Hey, Mom. Yeah, coconut milk. Still trying to find it. It's been kind of, uh, an adventure.
Are you running?
Yeah, uh, sorry. Trying to catch a train.
Sıra sıra. Hı.
Nerede ki? Ah.
Ben bu sefer kötü gidiyorum ya.
Hey, Mom.
Hey uçağım.
Yeah, coconut milk. Still trying to find it. Been kind of, uh, an adventure.
Are you running?
Yeah, uh, sorry. Trying to catch a train.
Aa, harika.
Mira, mijo, no seas mentiroso. Grab the milk and hurry home, please.
Sí, ma. Te quiero mucho.
Yo también te quiero.
Now or never, Miles! We gotta stop him!
On my way!
Keşke şunu tutturacağımız bir şey olsa, kolum ağrıdı arkadaşlar.
We gotta bring him down fast!
Yeah, yeah, what do we do?
Let us raise temperature.
Dur şu yastığa da.
Da.
Ben burayı geçtim.
He?
Ben burayı geçtim bile.
Ben alayım mı?
Tip for the police. Maybe don't bring R P Gs to the prison convoy next time. Maybe don't bring R P Gs anywhere.
Gotta listen.
No.
Okay, that was pretty good.
Get out of here, Spider-Man! You're making things worse! Man, I'm trying to help you! Focus fire on the platform! More guys up top!
Evet arkadaşlar, bu videomuz bitmişti.